Başak burcu ile Terazi burcu arasındaki ilişki uyumu genellikle ilginç ve zengin bir dinamik sunar. Başak, analitik, pratik ve detaycı bir yapıya sahipken, Terazi ise uyum arayan, sosyal ve estetik düşünen bir burçtur. Bu farklılıklar birbirlerini tamamlayıcı bir özellik taşıyabilir. Başak, Terazi'nin romantik ve idealist yanını destekleyerek ona güvenli bir alan sağlar. Terazi'nin nazik ve adil yaklaşımı ise Başak'a daha geniş bir perspektiften bakmayı öğretir. Başak'ın analitik düşünmesi, Terazi'nin karar alma sürecinde ona yardımcı olabilir. Ancak Başak'ın eleştirici tavrı Terazi'yi zaman zaman hassaslaştırabilir. Bu noktada iletişim önem kazanır. Her iki burç da ilişkilerinde denge ve uyum arardı. Başak, detaylarla ilgilenirken Terazi duygusal ihtiyaçları önemser. Bu nedenle Başak, Terazi'nin hislerine duyarlı olmayı öğrenmeli. Terazi de Başak'ın pratikliğini takdir etmelidir. Birbirlerine saygı ve anlayış gösterdikleri sürece bu ilişki oldukça tatminkar ve dengeli olabilir.